Kararda.
Geçen gün Muğla'da verilen kararı bilip bilmeden eleştirilenlere benzedi ya.
Parti neden?
Söyleyeyim.
Muğla'da verilen karar ne?
E, eleştiriyorsun. Ya biliyor musun?
Şu, şu kadın cinayeti.
Evet. Ne?
Kadın cinayetiyle ilgili.
Biliyor musun karar? Dosyayı biliyor musun?
Ben
Ya dosyayı
Hocam
biliyorum.
niye bileceğim
Hakimi
dosyayı...
ya?
gömüyorsun, mahkemeyi gömüyorsun.
Ya orada bir şey demedim
Ben
Ya hocam bir
bak.
biliyorum.
Bir saniye, yayında da bir şey
şey söyleyeceğim.
Ben biliyorum.
demedim. Bir kadın
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ya hocam Allah aşkına ya.
öldürülüyor, betona gömülüyor, yakılıyor. Sen diyorsun ki karar
Hocam orada ne olursa olsun, karar
Hiç
doğru diyorsun.
ne olursa olsun.
değil, öyle öyle olmaz.
Hayır, hiçbir
Öyle bir karar olur mu ya?
Öyle öyle mahkeme birilerinin
şekilde.
Sen bu kararı nasıl
Hocam
istediği gibi karar vermez.
savunursun?
Öyle bir şey
Bir
hiçbir şekilde
yok.
kadın öldürülmüş.
kabul etmiyorum.
Katılıyorum.
Kardeşim kanun yolu var
Karar
Bana ne?
ya.
Ya bana ne dosyadan?
ne olursa olsun.
Cumhurbaşkanı mı şey yapacak ya?
Olur mu ya?
Kabul
Bir kadın
Allah aşkına ya.
etmiyorum.
Ne kuvvetler
öldürülmüş, gömülmüş, betona gömülmüş.
Hayır,
ayrılığından bahsediyorsun? Neyi kabul
Kararı diyor biliyor
hiçbir şekilde ben
etmiyorsun Hülya
musun?
kabul etmiyorum.
Hanım? Siz kuvvetler
Ya ben dosyayı niye bileceğim ya?
Ben kabul etmiyorum hocam.
ayrılığını siz istediğiniz kadar kabul etmeyin.
Ben, hocam ben onu kabul
Dosyayı niye
Ya
etmiyorum.
bileceğim?
kardeşim, Türkiye
Ceza indiriminden kabul ediyor
Hayır canım.
Cumhuriyeti'nde mahkeme işine
musunuz? Hayır, hiçbir şekilde
Hocam bu olaydan haklı
geldiğinde o kararı beğeniyorsun, işine
kabul Evet.
çıkamazsın.
Hayır.
gelmediğinde beğenmiyorsun. Öyle bir
Ersan Şen,
Hayır.
şey olur ya, bırak.
Türkiye'de
bu
Hayır hocam,
Bırak,
olaydan haklı çıkamazsın.
hiçbir şekilde.
hakimleri gömmeyin kardeşim. Bırak.
hakim.
Hocam orada, orada, orada hiçbir
Ya hocam, hocam sen avukat, ben avukat
Ondan sonra kimse bana
şekilde kabul, kabul
değilim.
kuvvetler ayrılığından,
ediyor musunuz?
Ersan hocam,
yargı bağımsızlığından bahsediyor.
Edeyim yani. Ya onu konuşulacak hiçbir
Ersan hocam ben avukat değilim.
Dosyanın içini mi biliyorsun Hülya Hanım?
tarafı yok. Allah aşkına.
Ne konuşuyorsun ya?
Neyin içini bileceğiz?
Ya hocam neyin konuşması ya?
Neyi biliyorsun ya?
Bir kadın,
Niçin bilelim ya
Allah Allah.
hocam bir
dosyanın içini?
Ya sonuç kötü, olumsuz
kadın yakılarak öldürülüyor.
Ya bir kadın öldürülmüş,
Neden
ama orada karar veren
öldürülmüş. Neyin içini
bahsediyorsunuz?
mahkemeyi ve hakimleri
bileceğim dosyanın?
Üzerine, hocam üzerine beton
gömemezsin. Böyle bir hakkın var mı senin?
Hakimi gömen falan yok.
dökülüyor. Daha sonra adam çıkıp ben bunu, ben burada kokoreç pişirdim diyor.
Ondan sonra yarın adalet önüne gidip nasıl adalet arayacaksın?
Tabii canım.
Mahkemeye gidip nasıl adalet arayacaksın?
Hocam
Olur mu
Ondan sonra
lütfen o gün, o
böyle bir şey?
kuvvetler ayrılığından bahsetme bana.
gün beri, hay, o,
Yargı
Hayır ya, yüzde
Hocam
bağımsızlığından bahsetme
yüz
lütfen hocam
bu olaydan haklı
haklısın.
Bırak
rica ediyorum.
Yüzde olur
Allah aşkına ya.
Ersan
Hayır
mu böyle bir şey?
Hocam.
hocam rica ediyorum.
Bilip bilmeden
Kamu vicdanı diye bir şey var.
Ben kabul
konuşuyorsunuz ya.
Hayır.
etmiyorum.
Dosyayı ben
Her şey hocam,
Anayasa
biliyorum da
her şey,
Mahkemesi'ni göm, o mahkemeyi göm.
halay çıkamaz.
her şey
Bırak.
Hocam gerekçeli karar ne olursa olsun.
elindeki kağıda göre değil. Kamu vicdanı diye bir şey var. Sen bir kadını
Kardeşim senin o
Haksız
öldürmüşsün, betona gömmüşsün.
temennin
tahrik indirimi
Hocam,
olabilir.
diye bir şey
hocam.
Yok
kabul etmiyorum böyle bir
Olabilir,
öyle bir şey.
şeyde. Yok hayır.
senin temennin olabilir.
Hocam, takıntı olur mu?
Öyle takıntın olabilir.
Ne takıntısı?
Ama mahkeme senin istediğin gibi karar vermez Hülya Hanım.
Sen şimdi soruyorsun, dosyayı biliyor musun?
Öyle bir dünya yok. Kusura bakma.
Ya hocam yapmayın ya Allah aşkına.
Dosyayı bilmiyorum. Sen o kadın ölürken nasıl acı çekti biliyor musun?
Kardeşim öyle bakma mevzuya diyorum.
Betona gömülürken biliyor musun?
Ben sana onu söylemiyorum.
Ben dosyayı falan bilmiyorum.
Sen duygusal gidiyorsun.
Yok öyle hocam.
Sonuç kötü, ağır ama bir kararı öyle verdi diye sen mahkemeyi yok edemezsin, hakimi yok edemezsin.
Hayır. Sen avukatsın, onun için hakimler hakkında böyle konuşuyorsun. Hayır, yok öyle bir şey.
Kanun yolu var kardeşim.
Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey olabilir mi?
Kamunun vicdanı var.
Eleştirebilirsin.